Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün neden sizlere video çekmediğimi açıklayacağım. Evet, bunu açıklayacağım. Arkadaşlar yaklaşık benim bir ay önce attığım sokak dizisi var. İkinci bölümü yarın inşallah gelir. Eğer ki bir aksilik çıkmazsa, Yasin bir şey yapmazsa. Bir aksilik çıkmazsa ikinci bölüm var. Senaryoları hazırladım. Burada işte senaryolar var. İşte bu benim senaryom. Bu Mehmet'in senaryosu. Şöyle. Bu da Yasin'in, Caner. İsimlerimiz Yasin, Caner önceki filmden aldık. Mehmet'in Ali, önceki filmde Berke'ydi. Benim de Veysel, önceki filmde Bulut'tu. Ben zaten yatmadan 5-10'da yani neredeyse ezberledim gibi. Her sahnede bir lafımızı ezberleyeceğiz her sahnede. Yarın da eğer bir aksilik çıkmazsa saat 5-6 gibi herhalde yayında olur gibime geliyor. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Depolama bitmezse. Evet, niye atmadığıma geleyim hemen. Arkadaşlar benim yaklaşık bir ay önce telefonum gitti. Yani halini göstereyim. Arkadaşlar telefonu bulduğumda artık sizlere gösteririm. Telefonun arkası çıktı. Benim telefonumun arkası çıkamayanlardan, yapışkanlılardan. Hani böyle bataryada sorun olsa biz onu çıkartıp da bataryasını değiştiremeyiz. Zaten benim telefonum 6-7 yıllık bir telefondu. Daha şimdi hesabımı buraya girdim ve direkt ilk işim size video çekmek oldu. İşte bu yüzden arkadaşlar sizlere video çekemiyordum, edemiyordum, eğleyemiyordum. Ondan sonra ya bir sürü aksilik çıktı. Covid'e yakalandım. Bir sürü bir sürü şeyler oldu yani. Yarın bak garanti verebilir miyim? Veririm ya, veririm, garanti verebiliyorum ki. Yarın Sokak ikinci bölüm yayında, sizler biliyorum ki beğeneceksiniz. Çünkü bu sefer daha çok böyle emek vereceğiz. Senaryo hazırladım. Tek başıma <laughs> hazırladım. Üçüncü bölüm senaryosu hazırlayacağım. Dördüncü bölüm bir. Bu arada Sokağın kaç bölüm süreceğini, belki 2 sezon sürer, belki 3 sezon sürer, hiçbir fikrim yok. Tahminim 2 sezon filan sürer. Ondan sonra bir hafta mola veririm. Bir haftada normal videolar atarım. Sonradan diziye başlarım. 2 sezon sürer. Ama ikinci sezon kaç bölüm sürer bilmiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup güzel dizilerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.